Ayrılık konuşması yapacağınız günler sabah ağır bir yürekle uyanırsınız. Oysa ben kuş gibi hafiftim. Sahte nişanlı, gerçek ayrılık. Setenay da umutluydu. Nihayet o da diğer insanlar gibi sövüp rahatlayacaktı. Yani öyle olmasını umuyordu. Melike sevgilisine bir ziyafet çekip geçen gün yaşadığı o feci üzücü olayı unutmaya çalışacaktı. Ne mi yaşamıştı Melike? O şimdilik bende kalsın.
Artık bana ihtiyacın yok.
Ama korkuyorum, bırakamam.
Şu yaptığın daha zor bir şey şu an.
<laughs> Bak şimdi. Ve sırtında ölü bir arkadaşın yüklerini taşıyan Güneş bile mutluydu.
Hadi biraz mola.
Ya biraz daha dayan.
Duramıyor.
Duramıyorum.
Ah.
Hadi dayanırsın, yaparsın.
Ne o sen hafta içi gizli gizli antrenman falan mı yapıyorsun?
Ee, Mehveş Hanım kadar olmasa da biz de spor yapıyoruz.
Şu tatlı günde bari Mehveş'ten bahsetmesek Güneş. Hadi bugün Kilyos'a gidelim. Tam şu an. Güzel bir gözleme yeriz, güzel bir manzara eşliğinde.
<laughs> Ben gelemem. Ben daha yeni öğrendim bisiklet kullanmayı. Benim öyle bir kondisyonum yok.
Arabayla canım.
Ee, ya gerçekten bugün gelemem çünkü ofise dönmem lazım. Arşivdeki dosyalara bakacağım. Hafta içi çok vaktim olmuyor. Keşke şu polisler de çantamı, cüzdanımı ve dosyayı bulabilseler. Yani önemli değil cüzdan falan ama.
En azından bir gün kendimizi resetlesek. Bürodur, davadır, herhangi bir dosyayla ilgili düşünmesek. Başka şeylerden bahsetsek. Mesela ikimize dair şeyler.
Bir kere Meryem'le konuşurken ben tek kanallı bir radyo gibiyim demiştim. Yani ben bir şeye odaklandığım zaman başka bir şey düşünemiyorum.
Hiçbir şey mi?
Şu an bunu düşünemem.
Aklında hala soru işaretleri var. Bana hala güvenmiyorsun.
Hayır, ben sana güveniyorum. Hem de çok güveniyorum. Ama cevaplamam gereken sorular var.
Ya o soruları asla cevaplayamazsın? Böyle bir ihtimal de var. O zaman ne olacak?
Böyle gride mi kalacağız? Tamam. Neyse. Başladığımız yere geri dönelim bence. En iyisi bu.
O gün tam da başladığı yere geri dönecekti. Yani sıfır noktasına.